Ben de geldim.
Oo, hoş geldin ablacığım.
Evet, sürpriz kutuyla. Ne yaptın?
Oo, teşekkür ederim.
Yetiştirebildin mi?
Yani ucu ucuna yetiştirdim.
Ee?
Ee, işte misafirlerimizi bekliyoruz. Ağırlayacağız, sunum yapacağız.
Hadi bakalım hayırlısı. Bunda ne yapacağız bakalım.
Ee, bilmiyorum, bu sürpriz kutu olduğu için bir de sen geldiysen tamamen sürpriz oldu yani.
<laughs> Hadi bakalım aç, neler çıkacak.
Peki.
Civciv mi çıkacak, kuş mu bakalım.
Kardeşinizin yemekleri nasıldır?
İyi, fena değil. Eşi çalıştığı için, bu da takside çalıştığı için gelir çocuklarına gündüz yemeklerini yapar hanımı gelene kadar.
Kardeşinizin yarışmayı kazanmasından ümitli misiniz?
Yani.
Yani derken?
Yani <laughs> göreceğiz. Hep beraber göreceğiz.
Anlaşılan İlknur Hanım da sıkı bir yarışmacı olurmuş. Dilerseniz vakit kaybetmeden sürpriz kutuya geçelim ki vakit sorunu yaşanmasın kardeşiniz.
Aha, sürpriz kutudan şu mektubu okuyalım.
Evet.
Ömer Bey'in sürpriz kutusundan çıkan malzemeler armut, un, toz şeker, tereyağı ya da margarin ve yumurta. Yarışmacımız öncelikle yumurtanın sarısını çıkarıp içine un, yağ ve şeker koyup yoğurmalı. Ardından yağlanmış bir kalıba toz şeker serpip şeker karamel hale gelinceye kadar pişirmeli ve armutları sonra da hazırlanan hamuru üzerine koyup fırında pişirmeli. Ancak bakalım Ömer Bey elindeki malzemelerle doğru tarife ulaşabilecek mi? Bir şey canlandı mı kafanızda?
Tabii canlandı.
Ne canlandı, paylaşır mısınız bizimle?
Armutlu tart.
Armutlu tart yapmak üzere İlknur Hanım armutları soyup dilimlerken Ömer Bey de bir kaba margarin, un, şeker ve bir de yumurta ekleyip başlıyor yoğurmaya. İlknur Hanım, kardeşinizin yemeklerini tatmayacak mısınız?
Ay vallahi bilmiyorum, belki zehirlenir meyle, onun için bakmıyorum. Bakamam şimdi sonra. İnsanlar yesin. <laughs> Eğer o insanlara bir şey olmazsa ben...
İlahi İlknur Hanım, bu akşam çok güldürdünüz bizi. Teşekkürler katkılarınız için.
Kolay gelsin. Gel öpeyim.
Teşekkür ederim.
Gel öpeyim seni.
Ben de öpeyim.
Hadi başarılar diliyorum.
Ayağına sağlık. Teşekkür ederim. Kendine iyi bak.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Bay bay.
Görüşmek üzere.
İşte çok büyük bir porsiyon
Buzluktan çıksaydı
Özür dilerim.
olduğu için.
erimezdi.
Bu da sürpriz tatlım.
Elma.
Elma mı armut mu?
Elmalı turta gibi bir şey.
Bir sürpriz tatlısından alalım. Şöyle yerseniz biraz
Evet.
<laughs> Alamıyorum.
yani şöyle
Alabileydik.
Abi evde matkap var mı?
e, vardı şu anda takım çantamda.
Ne olduğunu da anlayamadım. Bir isim koydunuz mu buna?
E, sürpriz tatlı e, ne olsun?
Ne olsun adı? Ömer'in tatlısı olsun.
Ömer'in tatlısı. Bence fena değil. Verilen malzemeye göre.
Evet, bence bu daha bile güzel olmuş.
Biraz fazla yanmış ama.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Kıtır tatlı.
Evet, mey meyve.
Meyve tatlısı olduğu için daha hafif olmuş.
Hmm. İçinde ne var?
İçinde ne var? E, un var, şeker var, armut var.
Hayır hayır, hamur, şu hamurun içinde diyorum.
Hamurun hamurun içinde un var, şeker var, yumurta var.
Ha, hamur mu yaptınız öyle?
E tabii yani yağ var.
Ha, tart, tart gibisinden.
Tartı gibi.
Evet, tart olmuş.
Evet.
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 Armutlu tart.
Şunu alabileydim iyiydi.
Şöyle ben yardımcı olsaydım.
Yok yok, ben alırım, teşekkür ederim.
Biraz fazla mı pişirmişsiniz?
Hani bıçak olsaydı belki alabilirdik rahat ama.
Yani
Evet, onu düşünemedim. Çok özür dilerim.
bazı
Sürpriz tatlıda da yani açıkçası sofrada e, çok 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 e, bir şey beklemiyordum ben kendisinden. Ama en azından tatlıyı ortaya getirip koyduğunda birer bıçak ya da işte onu dilimlemiş getirseydi biz rahat alabilseydik sanırım rahat rahat yerdik. E, elimi kullanmak zorunda kaldım. Çünkü kaşıkla alınmıyordu.